Şu an hortlak gibi görünüyorum. Fondötenin rengi çok da benim rengim <laughs> değil. Ama her neyse, bu geçenlerde aldığım kapatıcıyı sizlerle birlikte denemek istiyorum. Ambalajın güzelliğine bakar mısınız? Çok güzel. Yves Saint Laurent'ın Touche Éclat High Cover diye bir kapatıcısını aldım. Çünkü benim kış aylarında cildim çok kuruyor. Ve kuruduğu için de kırışıklıklarıma doluyor kapatıcı ve olduğumdan da yaşlı görünüyorum. O yüzden böyle daha böyle ince yapıda olan bir kapatıcı denemek istedim. Hem ince yapıda olsun hem de böyle biraz kapatıcılığı yüksek olsun istedim. Bakalım. Şimdi bunu deneyeceğim. Gün sonu da kapatıcımı sizlere göstereceğim. Şöyle basıyorsunuz. Ay döküldü. Ve şöyle geçiyorsunuz. Süngerimi aldım. Bu arada süngerimi ıslatmadım. Fondöteni de çok böyle gözümün altına geçirmeye çalıştım. Rengi uydu bana ama bakacağım performansına. Bayağı pahalı bir üründü. Umarım fiyatına değer. Çok fresh bir görüntü yarattı bu arada. Yani şu an için sevdim. Gerçekten sevdim. Yalan söyleyemeyeceğim. Bakalım 7-8 saat sonra makyajımız nasıl görünecek. Şimdi ben makyajımı tamamlayacağım. Şöyle Charlotte Tilbury'nin şu kontür ürününü aldım. Şöyle biraz renk katmak istiyorum yüzüme. <laughs> Çünkü Çok solgun görünüyorum. Bu arada ben artık şey yapıyorum. Kontür ürünümü işte allığımı, highlighter'ımı falan geçiyorum. Sonrasından pudramı geçiyorum. Göz altlarıma öyle daha temiz bir görüntü elde etmiş oluyorum. Hemen göz altlarımı da sabitleyeceğim. Şöyle süngerimi aldım. Fırçamı bulamadığım için süngerle yapacağım bu sefer. Şöyle geçiyorum. Cilt makyajım tamam. Sıra geldi göz makyajına. Göz makyajımı yapıp hemen geleceğim. Ve tabii ki de dudak makyajım da var. Ama o çok uzun sürmeyecek. Sadece dudak kalemi geçeceğim. Hemen geliyorum. Ve son olaraktan da tekrardan Charlotte Tilbury'nin şu setting spray'ini geçeceğim. Ve makyajımız bitti. Tabletle <laughs> yok, bunu çok ağırmış. Neyle yapalım? Far paletini aldım. Şöyle dudağım da kanıyor bu arada. Klasik. Kış olunca böyle oluyor. Küpe olarak şunlara takacağım. Pek kombinime uygun küpeler değil ama. Her neyse. Şimdi kahvaltı yapacağız. Sonra hemen dışarıya fırlayacağız. Şu arkadaki dağınıklılığı lütfen görmezden gelin. Şöyle kalın bir ceket giydim. Kargo bir pantolon. Siyah basic crop bir üst. Hemen çıkış yapmadan sizlere neler giydiğimi de göstermek istedim. Konuşamıyorum. <laughs> Sabahın çok erken saatleri asla konuşamıyorum. Her neyse. Öyle işte. Bu arada pantolon, üst, mont hepsi eski sezon Zara. O yüzden yani şu an bulunmaz diye düşünüyorum. Zaten uzun zamandır Zara'dan alışveriş yapmıyorum biliyorsunuz. Öyle. Bugün kendimi beğendim. O yüzden yani giydiğim şeyler daha çok sportif şeyler olduğu için, yani spor bir kombin olduğu için şu küpeleri yakıştıramadım. Ama çok da kötü durmuyor ya. <laughs> Şimdi bir tane makyaj temizleme suyu aldım. Bir de pamuk aldım. Çaylarında hem dudaklarım hem cildim böyle kuru olduğu için, çatladığı için. Şimdi bir tane de lip balm alacağım. Bu çok iyiymiş. Bunu deneyelim. Fiyatı da 2,45.
Hello, yine ben. Saat şu an 8 ve makyajımı göstermek istedim sizlere. Hiç tazelemedim bu arada. Yani göreceksiniz birazdan. Işığımı falan aldım. Şimdi sizlere göstereceğim. Bu ışıkla biliyorsunuz hiç görünmüyorum. O yüzden şimdi şunu açalım hemen. Evet. Bir dakika. Makyaj şöyle görünüyor. Asla kırışıklıkların içine girmedi, koyulaşmadı. Ben çok beğendim. Ama birazdan evde de gösteririm sizlere. Birkaç bir şey daha aldım. Belki onun da etkisi vardır. Ama hepsini göstereceğim. Eve geçeyim. Konuşuruz tekrardan, görüşürüz. Çok yorgunum. Makyajım da berbat ötesi şu an. Gerçekten o kadar kötü bir makyajım var ki dediğim gibi hiç tazelemedim. Çünkü yani videonun orijinalliğini bozmak istemedim, evet. Öyle söyleyeyim. Bu tripod da gerçekten aşırı sinirimi bozuyor. Neyse. Evet, öyle. Göstermek istedim tekrar. Mesela MAC Pro Longwear daha da böyle yaşlı gösteriyordu beni. O yüzden bu sonuçtan gayet memnunum. Beni Instagram'dan takip ediyorsanız bunu kesinlikle storylerimde görmüş olmalısınız. Geçenlerde kendime göz çevresi kremi aldım. Ama koyuluklar için değil de daha çok kırışıklıklar için. Çünkü bilmiyorum ama şu kırışıklıklarım cidden son zamanlarda çok <laughs> böyle hani gözüme batıyor diyebilirim. Çok rahatsız ediyor beni. O yüzden yani belirli bir yaşa da geldiğim için <laughs> evet çok yaşlıyım, 25 yaşındayım. Hani şimdiden önlem almak istedim. Böyle bir kutuda geliyor. İki tane farklı krem de var içinde. Bu göz çevresi kremi, bu serum tarzı bir şey. Bu da böyle tüm yüze uygulanan kırışıklıklara iyi gelen bir krem. Yani sadece aslında bunu alacaktım ama böyle hediyelik kutuda da uygun fiyatlı olduğu için bunu almak istedim. Bunu zaten sizlere gösterdim. Yeni kapatıcım gayet başarılı bir ürün bu arada. Almak isteyenlere öneriyorum. Ve 100 euro üstü alışveriş yapanlara da şöyle Kiehl's'in bir çantasını gönderiyorlar hediye olaraktan. İçerisinde de şöyle 3 tane mini boy ürün var. Böyle serum gibi bir şey. Sonracığıma evet, Kiehl's'in nemlendiricisi ve evet, göz çevresi kremi. Avokadoluymuş bu bu arada. Mini boy olması güzel bir şey. Çantama da atabilirim. Bu nemlendiriciyi biliyorum çünkü gerçekten çok başarılı bir ürün ama bunu hiç denememiştim. Bunu da deneyip paylaşırım. Şunları yerleştireceğim. Sonra hep birlikte yürüyüşe gideceğiz. Çok güzel kar yağıyor. Göstermek istiyorum sizlere de bunu.
Evet, yürüyüş diye çıktık ama bu kadar yağacağını düşünmüyordum asla. Bayağı kar var. Şimdi akşam yemeği olarak kendime bir şeyler hazırladım. Burada da videoyu sonlandırmak istiyorum. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hoşça kalın.